Merhabalar, burası bizim hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben deyim, turp gibiyim. Ee, ikinci videomuz bu. Konuları yeniliyoruz iki bin yirmi iki için. Aslında konu içeriklerimiz hemen hemen aynı. Değişen çok bir şeyimiz yok. Ama iki bin yirmi iki koyduğumuzda başında bir tılsım olacak. Hep beraber de bir de tekrar etmiş olacağız. Zımba gibi olacağız. Nedir konumuz şimdi? Canlıların yapısında bulunan temel bileşikler genç arkadaşlar. Kimmiş bu temel bileşikler? İki grupta inceleyeceğiz bunları. Kimler bunlar? İnorganikler ve organikler değil mi? Organik bileşikler ve inorganik. Bugünkü dersimizde niye göreceğiz? İnorganik bileşikleri inceleyeceğiz. Ee, organik bileşikler çok daha uzun. Tabii canlıların yapısında bulunan temel bileşikler çok uzun bir konu genç arkadaşlar. İnorganikleri bir derste bitireceğiz ama organikler kendi içerisinde işte dört beş ders daha sürecek. Şimdi inorganik bileşik dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Sular, asit bazlar, tuz ve mineraller bugünün konusu. Organik bileşiklerde kimler var? Karbonhidratlar, lipidler, proteinler, enzimler, hormon, vitamin, nükleik asitler ve A T P diye sekiz ayrı grup altında bunları inceleyeceğiz genç arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen inorganik bileşiklere başlayalım diyorum ben. İnorganik bileşikler genç arkadaşlar nedir bu adamlar? Canlılar tarafından üretilmezler. O zaman bize ne diyor burada? Arkadaş herkes dışarıdan bunu hazır olarak almak zorundadır. İster üretici ol, ister tüketici ol, ister bitki ol, ister bakteri ol, isterse insan ol. Ne olursan ol dışarıdan bunu hazır olarak almak durumundasın. Hazır olarak alacaksın. Kendin üretme gibi bir durumun söz konusu değildir genç arkadaşlar. Burada tuzağa düşmeyelim. Organik bileşiklere bunu karıştırmayalım. Sanki üreticiler her şeyi alırmış gibi. Hayır, her şeyi almıyorlar. Organik bileşikleri almıyorlar. İnorganik bileşikleri bütün canlılar almak zorundadır. Burada böyle bir yanılgıya düştüğün zaman aklına su gelsin genç arkadaşım. Suyu bütün canlılar almak durumunda mıdır? Evet. O zaman diyeceksin ki bütün canlılar inorganik bileşikleri hazır olarak alırlar. Hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılmazlar. Evet genç arkadaşlar. Organik bileşikleri hücresel solunumda enerji verici olarak kullanıyoruz ve A T P elde etmek için bunları kullanıyoruz. İnorganik bileşikler enerji verici değildirler deriz. Yapıya katılırlar. Evet, hücresel yapıya katılırlar değil mi? İşte kemiğin yapısına, hücre zarının yapısına falan bunları kullanabiliyoruz. Metabolik faaliyetlerde düzenleyicidirler. Yani enzimlerin yardımcı kısmı olarak genç arkadaşlar karşımıza çıkar bu. Mineral arkadaşlar eksikliklerinde hasta olmamızı aklınızda buradan tutun, tamam mı? Mineraller düzenleyicidirler. E, eksik vücudumda azaldım, dengeli almadım. O zaman ne oluyor? Hasta oluyorum. E neden oldun? Çünkü enzimlere yardım etmediklerinden dolayı. Yıpranan dokuların onarılmasında o zaman yapıcı, düzenleyici, aynı zamanda da onarım işinde de varlar. Sindirime uğramazlar. E sindirime uğramazlar çünkü bu adamlar küçük moleküllerdir. Bunlara biz monomer madde diyebiliriz genç arkadaşlar. Küçücük moleküller direkt hücre zarından hemen geçebilirler. Sindirime uğramazlar, yani suyu sindiremiyorsun ya da ne bileyim işte magnezyumu, demiri falan sindirmen söz konusu değil arkadaşlar. Direkt olarak hücre zarından da geçebiliyorlar. Az önce söylemiştim. Enzimlerin yardımcı kısmı olarak çalışırlar. Enzimlerin yardımcı kısmını enzimlerde göreceğiz. Kofaktör olarak kullanılırlar diyoruz. Bu tablodan hatırlaman gereken nedir? Enerji vermiyorlar. Dış ortamdan her canlı almak zorundadır. Yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olduklarını unutmayacağız. Sindirime uğramıyorlar. Direkt hücre zarından geçebilirler diyoruz. İlk ile başlayalım. İlki nedir? Sudur. Su olmadan hayat olmaz. Bunun temel mantığı şudur genç arkadaşlar. Su yoksa enzimler çalışamaz. E, enzim yoksa da yaşam yoktur. Temel mantık budur genç arkadaşlar. Su olmazsa enzim çalışmıyor. Şimdi biraz sonra göreceğiz bunu. Doğal olarak da yaşam olmaz. Su oksijen ile hidrojenin birleşmesidir. Gördüğünüz gibi iki tane hidrojen, bir tane oksijen birleşmesi. Bunu herkes biliyor. Hücrelerin yaklaşık yetmiş doksan beşi sudur, hücresine göre değişir. Bazıları çok yüksek, bazıları işte minimum yüzde altmış yetmiş oranında vardır. Hidrojen bağlarıyla birbirlerine bağlanırlar. Eyvallah. Bir hidrojen e, H iki O'yu bir başka H iki O'ya birleştirdiğiniz zaman aradaki bağın adı hidrojen bağlarıdır diyoruz. Şimdi suyla alakalı iki tane kuvvet var genç arkadaşlar. Kohezyon ve adezyon kuvveti. Bunlar birbirlerine karıştırılabilirler. Suyu moleküllerini kendi aralarında tutan kuvvete kohezyon diyoruz. Suyu kendi içerisinde şöyle düşünelim. Bu bir su, bu bir su. Bunları kendi arasında tutana kohezyon kuvveti diyoruz. Adezyon kuvvetinde ise suyu herhangi bir duvara, herhangi bir yere yapıştıran kuvvete adezyon diyoruz. Örnek verelim genç arkadaşlar. Mesela suyun bir kohezyon kuvveti var ama müthiş acayip derecede bir kohezyon kuvveti midir? Değildir. Örnek verelim. Mesela balla suyu kıyaslayacak olursak ballıdaki kohezyon kuvveti daha yüksektir değil mi? Bal molekülleri kendilerini bırakıyorlar mı? Bırakmıyorlar. Kaşığı kaldırdığınız zaman böyle birbirlerine müthiş derecede yapışıyorlar. Suda da var mı bu? Var, evet. Ama musluğu çok kıstığınızda damla damla aktığını falan birbirlerine koptuğunu görebiliyorsunuz. Adezyon kuvvetinde de yine balla suyu kıyaslayabilirim. Herhangi bir yere, bir duvara balı yapıştırdığınızda onu çıkarmamız kolay mı? Çok kolay olmuyor. Ama su ona nazaran çıkıyor. Ama tutunma kuvveti de var mıdır? Evet, vardır genç arkadaşlar. Kohezyon kuvveti ne işimize yarıyor? Bitkilerde özellikle köklerden suyu aldınız, yukarıya doğru taşıyorsunuz, yaprağa doğru taşıyacaksınız. Bu bir e, kopmadan sütunlar halinde yukarıya doğru taşımasında kohezyon bize yardımcı oluyor. Aynı zamanda bir yüzey gerilimi oluşturuyor. Suyun üzerinde bazı canlılar, işte çok hafif olan böcekler falan burada tutunabiliyorlar. Bazı e, böcek grupları bu gerilimden yararlanıyor diyoruz. Adezyon kuvveti bize ne işe yarıyor? Bitkilerde yine taşınırken odun borularının duvarına tutunarak yine taşımayı kolaylaştırıyor. Kohezyon, adezyon. Kohezyon kendi arasında tutunma genç arkadaşlar. Adezyon herhangi bir duvara, bir yere taşıma şeklinde e, aklınızda kalmasını istiyorum. Enzimlerin çalışabilmesi için yüzde on beş su var. Az önce söylemiştim size genç arkadaşlar. yüzde on beş suyun olmadığı yerlerde canlı yaşayamaz. Bunu özellikle kurutma işleminde kullanıyoruz. Eski çağlardan beri böyledir genç arkadaşlar. Ee, herhangi bir şekilde mesela bir hayvanı avladıklarında işte avlayıcı toplayıcı dönemde bile onu kuruturlar. İçindeki suyu alırlar ki bozulmasın. Bozulma nedir? İçinde bakterilerin çoğalmamasını engellemektir. Suyu çektiğinizde orada yaşam olmuyor. Doğal olarak da o besin maddesi bozulmamış oluyor.
Çok iyi bir çözücüdür. Bu özelliğiyle besinleri kolaylıkla sindirebilmemizde yardımcı oluyor arkadaş. Taşımada yardımcı olur su. Aynı şekilde değil mi? Kanda taşımada çok rahat bir şekilde bizim içerisinde, içerisinde bir sürü madde taşımamızı kolaylaştırıyor. Suyun içerisinde mineralleri de birlikte topraktan alabiliyorsunuz. Şu da çok kıymetli bir maddedir. Vücut sıcaklığını dengede kalmasını sağlıyor. Arttığında azaldığında su bize müthiş yardımcı oluyor. Ne yapıyor? Terleme ile dışarıya ısı veriyorsunuz. Isıyı gönderiyorsunuz. Suyu attığınızda suyun içerisine ısıyı da gömmüş oluyorsunuz ve dışarıya bununla beraber göndermiş oluyorsunuz. Buharlaşma sırasında ısı kaybedildiğinden vücut sıcaklığı korunmuş olur. Metabolizma sonucu ortaya çıkan zararları dışarıya şutlamak istediğinizde idrarla beraber değil mi atıyorsunuz? Terle beraber aynı şekilde gönderiyorsunuz. Su fotosentez olayını sağlayan temel maddedir. Kim vardı orada? Suyla birlikte karbondioksit, ikisi birlikte genç arkadaşlar fotosentezde bize yardımcı oluyordu. Desteklik sağlar. Evet, hidrostatik basınç denen bir durum vardır genç arkadaşlar. Ve kendimizden örnek verelim mesela. Genç yaşta hücrelerin içerisindeki su oranları yüksektir ve e, hücrelerimiz sert görünür. O yüzden de böyle e, daha yakışıklı, daha güzel dururuz. Ama yaşlandığımızda hücrelerin içerisindeki su miktarı azalır gençler. Doğal olarak hücreler bu buruşmaya başlarlar. Hidrostatik basınç birazcık da azalmış oluyor. Bitkilerde de aynı durumda, mesela genç bitkilerde suyun yapmış olduğu basınçla bitkiler, çiçeklerimiz özellikle ayakta duruyorlar. Birazcık daha daha büyük bitkiler için tabii daha başka bir desteklik sağlayacak olan yapılar vardır. Buharlaşma ve yoğunlaşması iklimler üzerinde çok çok etkilidir. Aynen öyle, bu özelliğinden işte ilkbahar ve sonbaharda bu özelliğinden faydalanmış oluyor. Özgül ısısı çok yüksektir. Ne yapıyormuş özgül ısısı yüksek olmasıyla? Su tutma kapasitesi yüksektir. Örnek verelim mesela. Devasa bir barajın olduğu bir yerde genç arkadaşlar kışlar çok sert geçmez. Niye? Su kendi içerisinde tutmuş olduğu ısıyla oranın havasını, iklimini kırar. O yüzdendir ki büyük büyük barajların yapıldığı yerlerde havalarda e, soğuma oranı ya da don yapma gün sayısı bir tık daha düşer diyoruz. Neye geldik şimdi? Asit ve bazlara. Nedir asit? Neye baz? Suda çözündüklerinde hidrojen iyonu veren maddelere ne diyoruz? Asit. Yani çözündüklerinde dışarıya hidrojeni şutluyorsan genç arkadaşım sana asit diyormuş. Örnek verecek olursak hidroklorik asit suda çözündüğünde hidrojen ve klora ayrılıyor. Hidrojen verdiği için buna hidroklorik asit ismini veriyoruz. Asitler mavi olan turnusol kağıdını neye çeviriyor? Kırmızı. O zaman asit için ben şöyle diyebilir miyim? Adamı kırmızı diye kodlayayım. Asitler kırmızı. Bazlara geldiğimizde de onun içinde mavi diyeceğiz. Bazlarla tepkimeye girdiklerinde tuz ve su çıkıyor. Mesela örnek verelim. Hidroklorik asit üzerinden gidelim. Yanına da sodyum hidroksiti koyduk. İkisi beraber tuzu oluşturdu. Gördüğünüz sofra tuzu değil mi? Yemek tuzu. Yanına da dışarıya su. Asit baz birleştikleri zaman tuz. Tuzlarda da biraz sonra konuşacağız bunu. Kuvvetli asitler tahriş edicidir. Kuvvetli bazlar da tahriş edicidir. Yani kuvvetli ise doğal olarak sıkıntı yaratabiliyor. Asitlerin tadı ekşidir. Ekşi ve kırmızı dedik. Bunu aklımıza tutalım. Asitler için ekşi ve kırmızı. Limon, elma, vişne filan bu net olarak örnektir.
Suya hidrojen iyonu veriyorsan o zaman sana ne diyorum? Baz diyorum. O H veriyorsan genç arkadaşım ne oluyormuşsun sen? Baz oluyormuşsun. Hidrojen veriyorsan asit, O H veriyorsan baz oluyorsun. Sodyum hidroksit az önce konuştuğumuzdu. O H veriyor ve sodyum ayrılıyor. Doğal olarak buna baz diyoruz. Yumurtanın akı, çamaşır suyu baziktir. Bu tabloda da görebilirsiniz genç arkadaşlar. yedi numara şu bir, bir pH metre burası. Nötr tamam. Bu taraf baz eyvallah. Bu tarafta asit, alt tarafta da yazıyor zaten. Kimler mesela? Lavabo açıcı, sodyum hidroksit, amonyum, amonyak pardon, deterjan. Bunlar ne? Baz özellikler. Diğer tarafta da asit özellikteki elemanlar var. Ne yapıyormuş bu adam? Mavi. Bazlar için ne diyorum o zaman? Bazlar eşittir. Mavi renkli oluşturuyormuşlar. Nerede? Turnusol kağıdında. Ele kayganlık hissi veriyorlar. Eyvallah. Yakıcı ve tahriş edicidir. Az önce de söylemiştim. Suda çözünme sonucunda hidrojen iyonlarının konsantrasyonu bize pH'i verir. Bu aklımızda kalsın. Çok böyle kimyadan da biliyorsunuz bunu. pH'ı ölçmemizdeki değer hidrojen iyonları. Suda çözünme sonucunda oluşan hidrojenler işte pH dört diyorsun. Demek ki bu adam bu kadar e, pH hidrojen var ya da vermiş. De, değeri pH'in değerini dört olarak burada bulmuş oluyoruz. pH cetveli sıfır ile on dört aralığındadır diyoruz. Eyvallah. Geldik şimdi tuzlara genç arkadaşlar. Az önceki tabloda da neydi? Asitlerle bazlar birleştikleri zaman biri hidrojen veriyordu, diğeri O H veriyordu. Mesela geri gidelim. Orada bulalım onu. Aynen bak burada ne oldu? Bazla asit birleşti. Tuzu meydana getirmiş oldu. Dışarıya da ne verdi? Suyu verdi. Birinin O H'ı genç arkadaşlar. Şunun O H'ı, bunun hidrojeni birleşti. Şu arkadaş iki tipsiz birleşti. Geldi neyi verdi? Suyu vermiş oldu bize diyoruz. Nötrleşme tepkimesi sonucunda tuzlar oluşuyor. Tuzlar en önemlileri kimler? Sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyum karşımıza çıkacak genç arkadaşlar. Tuzlar canlının yapısına suda çözünmüş olarak alıyoruz. Suyun içerisinde çözünmüş halde vücudumuzun içerisinde giriyorlar diyoruz. Ne işe yarıyor? Su hücrenin içerisindeki tuzla beraber şu şekilde giriş yapıyor. O zaman su alışverişini düzenlemede bu adam var. Hücrenin içerisinde çok fazla tuz tutarsanız çok fazla su alırsınız. Az tuz tutarsanız o zaman su diğer tarafa kaçar. Buna biz hücrede göreceğiz. Ozmotik basınç diyeceğiz. Ozmotik basınç tuzla beraber yükseliyor. Ne kadar çok tuzunuz varsa o kadar fazla ozmotik basıncınız oluyor diyoruz. Çok fazla aldığınız zaman o zaman ne oluyor? Yüksek tansiyon. Kandan örnek vereyim mesela. Kanın içerisinde tuz miktarını çoğalttığınızda kenardan hücrelerden, hücrelerdeki şuraların hücre olduğunu düşünelim gençler. Bu hücrelerden çok fazla su çekersiniz. E, suyu aldığınızda doğal olarak buradaki kan miktarınız artar. Çepere yapılan basınca da tansiyon diyoruz. Doğal olarak yüksek tuz, aşırı tuzla beslenme bize yüksek tansiyon yapıyor. Başka bağırsak iltihapları, kalp rahatsızlıkları, böbrekte çok fazla tuzla meşgul olduğundan dolayı böbrekte sıkıntı yaratabiliyor. Peki almadık bunları, çok az aldığımızda ne olacak? Bu sefer kan şekerimiz yükselecek, bir de yorgunluk hissi meydana gelecek diyoruz.
Şimdi gelelim genç arkadaşlar minerallere. Birkaç tanesi bunların çok kıymetli. Birkaç tanesini de sadece okuyup geçelim. Çok da böyle bir fikir sahibi olalım yeter bize. Sınavlarda falan karşımıza çıkmaz. Suyla beraber alınıyor. Eyvallah. Mineraller ter, idrar ve dışkı ile vücut dışına atılıyor. Mineraller bileşik enzimlerin yapısına katılırlar. Evet. Enzimin yan tarafında ne olarak katılıyordu bu adamlara? Kofaktör diyorduk değil mi? Kofaktörler enzimlerin yardımcı kısımlarıydı. Enzimleri de işleyeceğiz. Eğer inorganik madde ise kofaktör, organikse koenzim gibi konuşacağız. Oranın işi. Organizma canlının devamı için alınması gereken mineraller demir, iyot, flor, kalsiyum, fosfor, sodyum, potasyum, klor, kükürt, çinko, magnezyum şeklinde genç arkadaşlar. Bunları sıralayacağız. Hemen başlayalım. Kalsiyumdan başlayalım. Genç arkadaşlar kalsiyum baş harfi K'den. Kas, kan, kemik. Tamam. Adamın işi bu. Kas kasılması, kanın pıhtılaşması, kemiklerin sertleşmesi. K'dan aklında tut bunları. Kasların kasılmasında lazım bize. Kanın pıhtılaşmasında K lazım, kalsiyum. Kemiklerin sertleşmesinde lazım. Yan tarafında sinir iletimi için de kalsiyum lazım. Okey. Ve işte hücrelerin büyümesi için falan da gerekli. Ama genel hatlarıyla kas için, kan için, kemik için aklında tutman gerekiyor. Besinlerle alınan kalsiyum D vitamini ile birlikte emilerek kana karışır. Okey. Kalsiyum eksikliğinde ne oluyor? Osteoporoz oluyor. Nedir bu osteoporoz dediğimiz genç arkadaşlar? Kemiklerin erimesi, kemiklerin küçülmesi dediğimiz genellikle belli bir yaşın üstündeki kadınlarda görülen durumdur gençler. Eğer gençlerde kalsiyum yoksa, çocuklarda özellikle, buna da ne diyoruz? Raşitizm dediğimiz, burada gördüğünüz gibi kemiğin böyle düz olması lazım genç arkadaşlar ama ne olmuş? Gördüğünüz gibi parantez olmuş. Vücut ağırlığına dayanamamış kemiklerde böyle bir eğilme meydana gelmiş. Şimdi kemikte şöyle bir hikaye var. Kemik inorganik madde yükledikçe sertleşiyor. İnorganik madde alamayacak olsa örnek kalsiyum, o zaman yumuşuyor. Yumuşak olduğunda güzel mi? E, tamam da vücut ağırlığınız arttığı zaman bu yumuşaklık o ağırlığı kaldıramadığı için bükülmeler meydana geliyor. Kalsiyum normalden fazla alınmasında da ne oluyor? Kireçlenme meydana geliyor diyoruz gençler. Demir dediğiniz zaman aklımıza hemen hemoglobin ve eksikliğinde anemi gelecek genç arkadaşlar. Hemoglobin dediğimiz genç arkadaşlar oksijeni ya da karbondioksiti taşıyacak olan kanın içerisinde, daha doğrusu alyuvarların içerisinde bulunan kana rengini veren bir pigment bu arkadaş. Hemoglobin dediğimiz solunum gazlarını taşıyan bir arkadaş. Bunun da hem kısmını, şu hem kısmını demir meydana getiriyor. Globin bir protein, hem grubu demir. Demir almayacak olursan ne oluyor vücudunda? O zaman hemoglobin miktarı düşüyor. Mesela burada bir normal alyuvar var. Bir alyuvarın içerisinde genç arkadaşlar ortalama iki yüz seksen milyon civarında hemoglobin bulunur. Çok hemoglobin olması çok güzeldir. Çok fazla oksijen ve karbondioksit transferi yaparsınız, rahat olur.
Ama diyelim ki demir eksikliğiniz var ya da anemi hastası oldunuz. Ne oldu? Hemoglobin miktarı gördüğün gibi düştü, az oldu. Bunun karşılığından ne olur? Doğal olarak çok fazla oksijen taşıyamayacağın için kısa sürede yorulursun. Merdiven çıkamazsın. Dudaklarında morarmalar meydana gelir. Üşürsün. Herkesin normal durumda, e, normal dediği havası senin için çok üşüme meydana gelir. Mantık nedir? E, dokuya oksijen gitmiyor. Yeteri kadar oksijen gitmeyince burada yeteri kadar A T P üretilemiyor. Üretilen A T P'lerin yüzde kırkı ısıdır. E, haliyle hücre ısısını tam anlamıyla sağlayamamış oluyorsun. Doğal olarak da demir yoksa bu dediğim yorgunluktur, çabuk yorulmadır, e, üşümedir durumları meydana gelir gençler. Gelelim fosfora. Fosfor A T P'nin D N A ve R N A'nın yapısına katılır. Aklımızda buradan kalacak şu P'ler var ya. Bu P dediğimiz arkadaşlar D N A'nın içerisinde de nükleotitlerin içerisinde de genç arkadaşlar fosfat grupları var. Burada net olarak görebiliyoruz değil mi? İçerisinde şekeri var, baz grubu var, bir de yan tarafında fosfat var. O zaman A T P'nin D N A'nın R N A'nın yapısına katılıyor. Aynı zamanda kemik ve dişlerin yapısında da katılıyor. Diş macunu reklamlarında hatırlarsınız genç arkadaşlar. Orada kullanılıyor. Hücrenin yapısına katılıyor. Evet, fosfolipid dediğimiz işin içerisinde de yine fosfatlar var. Hücre zarının yapısında kullanılıyor fosforlar. Gelelim sodyum arkadaşa. Sodyum. Hücrenin su alışverişinde tuz olarak kullanıldığı için genç arkadaşlar hücrenin içerisine girecek olan suyu kullanıyor. Sinir sisteminin çalışmasında evet sodyum potasyum pompası denen bir pompa var. Sinir sisteminde göreceğiz. Bu pompanın çalışması için sodyum lazımdır. Bu adam burada etkin kullanılıyor. pH'in ve su dengesinin sağlanmasında görev yapar. Okey. Yetersizliğinde kaslarda kramp, sinirsel iletim aksaması. E adam sinirde sodyum potasyum pompası kullanılıyor. E haliyle almayacak olsan sinirsel iletim sıkıntıya giriyor. Kaslarda da kramplar meydana gelir. Fazla aldığında ne oluyor? Fazlaca alırsan az önce konuştuğumuz tuzlardaki hikaye gibi yüksek tansiyon, ishal, titreme ve kusma meydana geliyor. Sodyumun aşırı derecede alınmasından dolayı. Gelelim potasyuma. Bununla e, diğer sodyumunki birbirine benziyor. Beraber çalışıyorlar. İskelet kaslarının kasılmasında, sinirsel iletimin olmasında bu arkadaş diğeri gibi görev yapıyor. Fazla alırsam böbrek yetmezliği meydana geliyor genç arkadaşlar. Potasyum için dediğimiz durum. Asit baz dengesini sağlamasında da bu eleman görev alıyor. Gelelim iyota. İyot dediğimizde hatırlayacağımız olay budur. Guatr'dır. Tamam mı? İyot arkadaş e, tiroksin denen bir hormon var. Tiroksin hormonu tirozin amino asitine iyot eklemesinden oluşan bir hormondur ve vücudumuzun içerisinde hücrelerin oksijen metabolizmasını yükselten, enerji üretimini sağlayacak olan bir hormondur. Eğer iyotunuz yoksa tiroksin hormonunu üretemezsiniz. Üretemediğiniz zaman beyniniz sürekli olarak tirozin ve şu kısımda direkt olarak beyinden hemen bu beze sürekli çabuk ol, tiroksin üret, tiroksin üret diye E, hormon gönderir. Bunları hormonlarda endokrin sisteminde uzun uzun konuşacağız. Etiroksin hormonu üretilemiyor. Niye? İyot yok. Ama bez sürekli çalışıyor üretmek için, bir taraflarını yırttırıyor. Ama ne oluyor bu sırada? Gördüğün gibi bezde büyüme meydana geliyor. Bu dediğimiz durumda guatr dediğimiz rahatsızlık meydana geliyor. Bezin büyümesi dediğimiz, işte burada dış guatr dışarıdan görünüyor. Bu o kadar tehlikeli değil. İç guatr içeriye doğru büyürse soluk borusuna falan baskı yapar. O hayatsal bir sıkıntı yaratır. İyot eşittir genç arkadaşlar tiroksin. Tiroksin bize lazım. Tiroksin hormonunu üretemediğin için de vücudunda genç arkadaşlar tiroksin düşüklüğüne bağlı olarak onu da söyleyelim. Yorgunluk, ısı kaybı meydana gelir. Hani demir eksikliğine benzer daha da daha da uzun işler olabilir. Kalpte rahatsızlıklar falan meydana, kilo e, alma, aşırı derecede şişme falan meydana gelebilir gençler. Kısa kısa bunları da geçelim. Florda ne var? Kemik ve dişlerin yapısına katılır. Yetersizliğinde dişler çürür. Fazla alırsan dişlerde sararma meydana gelir. Magnezyum enzimlerin çalışmasında, kemiklerin sertleşmesine, sinir fonksiyonlarında görev alıyormuş bu arkadaş. Kükürt bazı amino asitlerin yapısına katılıyor değil mi? Hatta amino asitlerde karbon, hidrojen, oksijen, azot ve yan tarafında da şöyle kükürtü yapıştırırız. Eksikliğinde deride solgunluk meydana gelir diyoruz. Çinko ile bakıra bakalım. Çeşitli enzimlerin yardımcı kısmı olarak çalışır ve bağışıklık sistemini bu adamlar güçlendirir diyoruz. Selezyum ne diyor bize? E vitamini ile birlikte güçlü bir antioksidandır. Okey. Yani mikropların dışarı atılmasına, bağışıklık sistemin güçlenmesine selezyum bize yardımcı oluyor. Yaşlanmanın önlenmesi. Oo, selezyum iyiymiş bak. Hem antioksidan hem yaşlanmayı önlüyor. Bir de arkadaş spermlerin üretimi ve canlılığına katkı sağlasın mı? Sağlasın. O zaman selezyum, e, şöyle bir kalp yapalım selezyuma. I love you selezyum diyorum. Hatta coştum, üç tane kalp yaptım. Protein sentezine, büyüme ve gelişmeye de katkı sağlarmış selezyum dediğimiz genç arkadaş bize. Gençler, evet, inorganik bileşikleri burada bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hadi bana eyvallah.